Hande Doğandemir, yılbaşı partisinin konuklarından. Yeni yılı evinde karşılayacak.
Evde olmayı çok seviyorum. Yine evde olacağım. İşte kuzenlerim olacak. Böyle biraz aile içinde. Öyle bir akşam planlıyorum. Her zaman öyle geçirmeye çalışıyorum. Daha keyifli oluyor benim için.
Yeni yıla aşkla mı girecek, aşksız mı? Aşk yok hayatında ama bu halinden de memnun güzel oyuncu.
Vallahi yok. <laughs>
Yeni yılda yeni dilekler arasında var mı aşk
Vallahi yani kim istemez? Tabii ki isterim. Ama olmasa da mutluyum. Olursa zaten görürsünüz, bilirsiniz. Ben hiç saklamam biliyorsunuz ama <laughs> fena değil vallahi, ben mutluyum.
Seda Sayan gibi bekarlık sultanlık mı?
Alp Navruz partideki isimlerden. Nasıl bir yıl geçirdi yakışıklı oyuncu?
Yani uzun geçti diyelim artık. Gerçi yaş ilerledikçe kısalıyor galiba yıllar. Kısa geçti diyeyim ben, hadi bu değişiklik olsun.
Yaşlandı mı yani? Genç duruyor halbuki daha.
34 oldum ya, İstanbul plakası oldum. <laughs>
Çiğdem Batur'layız. Güzel oyuncu 2023'ten hiç memnun değil.
Ya bu da mı geldi başına derler ya hani gerçekten hani o da geldi başıma durumu yaşadım.
Bizimle paylaşmak ister misiniz peki? Bir tane
Ya hiç ben kendimle bile paylaşmak istemem, öyle söyleyeyim. Ya ben böyle kötü olan şeyleri, negatif olan şeyleri çok söyleyip de pekiştirmeyi seven biri değilim. Ondan dolayı ama gerçekten hani 2023 nasıl geçti dersen geçti gitti.
Her şeyiyle zor geçen bir yılda yanımda iyi ki dostlarım var diyenlerden. Kim peki o dostlar?
Gerçekten sektörde çok fazla dediğiniz gibi öyle hani çok dost diyebileceğiniz insanlar yok ama ben en çok çok canımdır, çok kardeşimdir.
dost diyebileceğim.
Nur Fettahoğlu'yla paylaşırım her şeyimi. Bizim böyle hayatlarımız çok paralel gider onunla. Ondan dolayı da 2023 aslında ona sorsanız <laughs> o anlatabilir yani, evet.
Nur Fettahoğlu'yla kardeş gibi.
Bizim öyle bir gerçekten yıllardır devam eden çok böyle arkadaşlıktan, dostluktan öte kardeş ilişkimiz var.
Atlamadığı bir başka dostu da müzik dünyasından.
Beğenmediğiniz bir
Aa, bir dakika, biri daha var ki o şu anda beni eğer söylemezsem mahveder. Bir de Merve Özbey. Bir de Merve Özbey, evet.
Merve Özbey.
Nur ve Merve benim gerçekten evet.
İyi sur tutarlar diyorsunuz.
Gökhan Keser de partide yeni bir filme hazırlanıyor başarılı şarkıcı ve oyuncu.
Gerçekten çok iddialı, çok efektleri vesaire çok ses getirecek bir iş gerçekleştirdik. Nisan diye en son yapımcımızla konuştuğumda Nisan'da vizyona girecek diye konuştuk. Kısmetse Nisan'da vizyonda yeni şarkılarımızla beraber yeni sinema filmimize devam edeceğiz.